Karşıda kızlarımızı görüyorsunuz ama o kadar nazlılar ki bir türlü konuşmak istemiyorlar. Konsantrasyonları bozuluyormuş. Ben de uzaktan çekiyorum onları. Bulunduğumuz yer Greve in Chianti'de böyle dağların tepesinde bir yer. Buradaki yerin sahibinin eşi heykeltıraşmış. O yüzden böyle burada böyle bir güzel bir heykel var. Eğlence katıyor buraya. Burada otururken kadına bakıyorsunuz. Güzel. Bir de böyle çekim yapayım. Bunlar böyle eski şarap ne derler, ezdikleri yer, çipresini yaptıkları şeyler. Ay ne deniyor onlara bilmiyorum. Söyleyemedim. Kapları. Şimdi bakın onları böyle içine fesleğenler falan ekiyorlar. Bir sürü fesleğen var. Hiç para vermenize gerek yok. Kesip kesip alıp salata yapıyorsunuz. Sonra bakın domatesler, biberler. Bu adaçayı. Adaçayını kızartıyorlar İtalya'da. Burada da yine maydanozlar falan var. Orada kediler. Burada Airbnb misafirlerinin akşam yemeği yediği yer var. Yine bol bol zeytin ağaçları. Şu anda kimse yok diye rahat rahat çekim yapıyorum. Normalde bakın tüm aile burada yemek yiyorlar. Kediler de burada yemek yiyor. Bu da böyle karşı pencere. Hani derler ya İtalya'da hep uzun uzun masalar kuruluyor. <laughs> Gerçekten de gördüğünüz gibi bütün her yerde böyle uzun uzun masalar var. Şurası da I Fabbri'nin misafirlerinin böyle manzaralı olarak, yok şemsiyeli olarak ve güzel manzara izledikleri yer. Orası daha lüks galiba. Böyle arkadaşlar. Çok güzel bir 10 gün geçirdim.
Ya size bir şey söyleyeceğim. Şuradaki amca var ya, görüyorsunuz. O amca var 90 yaşında falan. Şu pandanın da sahibi, arabanın sahibi. Bak adam resmen bahçeyi düzenliyor. Sonra biniyor arabasına şehre gidiyor falan. Sonra bu İtalyanlar neden uzun yaşıyor? Adam ölmek aklına getirmiyor ki. Bir de şurada yaşıyor adam ya yani. Şurada da insanın ölmek aklına gelmez ya. Vallahi gelmez. Vallahi billahi gelmez. <laughs> O kadar sakin şey ki. Benim köyüm de şöyle ama işte bir Chianti olunca daha böyle bir şey oluyor bak. Bu nonna da çamaşır asıyor, da 92 yaşındaymış. Kadın çamaşır asıyor, domates topluyor, onu yapıyor. Her şey yapıyor böyle. Bu evde onun işte oğullarıyla falan yaşıyor. Şöyle. Evde bu. Burada böyle kocaman bir incir ağacı var. Ve böyle olanları her gün topluyoruz. Bugünün mahsulleri. Şimdi şuraya dur. Şu tarafa doğru çekelim bence, koyalım. Şöyle. Ama bu burayı şey yapmıyor. Ha, şöyle. Sevgili Nilciğim, bak senin için geldik. Neydi burasının adı? Kamole.
<laughs> Casole.
Casole. Karşısı Lamole.
Lamole. Karşısı.
Senin böyle göbek bağını buraya. Buralar çok zengin yeriymiş yalnız. Böyle bakın. Ağacı da belirleyelim de o da bilsin ileride Nil gelince. Hı. Sevgili Nilciğim. Gördüğün gibi göbek bağını Kamole'nin oraya <laughs> Kamole'nin yalnız Lamole manzaralı yerinde bir zeytin ağacının altına diktik. Gülşah Hanım, siz umarım ve beğenmişsinizdir. Manzarayı şöyle göstereyim misin Gülşah?
Evet, manzarayı gösteriyorum.
Manzara süper. Şuradaki kilise mi?
Evet, burası Lamole.
Turizm evi.
Kilise, burası Casole'nin kilisesi.
Burada da üzüm bağları var.
Aşağıda üzüm bağları var. Meşhur Lamole di Lamole şarapları yapılıyor.
Ay burası yani çok güzel ötesi bir yer. Şurası Zengo yermiş. Hemen oraya böyle. Bakın. Bunlar böyle pahalı yerlermiş. Chianti Shire'dayız.
O alan alt katta oturanların.
Ay manzara, bulutlar falan müthiş. Şu gördüğünüz yerde Casole'nin kilisesi. Küçücük yerin kilisesi böyle. Bakar mısınız böğürtlenlere? Biraz da onlardan toplayacağım.
Casole Kilisesi. Şuradan aşağıya bakalım neler var. Şurada da bir tane üzüm bağı var. İnanmazsınız. Bu her yerden şu servi ağaçları çıkıyor ya. Bayılıyorum ya, bayılıyorum yani. Yeşillik kadar güzel bir şey var mı ya? Şuraya bakar mısınız? Koca koca ağaçlar. Araya böyle sıkıştırmışlar evleri. Aşırı güzel. Bağlar, bağlar. Buranın bağları Ekim ayında toplanacakmış üzümler. Bağ bozumu. Ay konuşamadım, cümleyi kuramadım, iyi mi? Tim, burası çok güzel bir yer. Az önce şurayı satın aldım. 500 bin euro verdim ve aldım. Neyse parası verdim. Çamaşır telini değiştireceğim <laughs> yalnız falan dermiş. İşte burayı cam mekan kaplayacağım. <laughs> Burayı boydan boya cam mekan kaplayacağım arkadaşlar. <laughs> Pimapen de yapacağım. <laughs> Pimapenle değiştireceğim ve burası benim olacak. Şu Gülşen Hanım'dan aldım. Elinde <laughs> küreğiyle <laughs> paraları gömecek şimdi aldı.
<laughs> Birazdan göstereceğiz ne yapacağımızı.
Biz Casole'deymişiz, karşısı Lamole'ymiş arkadaşlar ve bu arada İtalya'nın en pahalı yerlerinden biriymiş. Bakın biz böyle yerlerde geziyoruz. Evim de benim artık pahalı yerde. Huzur sen de bir tane al kendine. Komşu olalım.
Var bir tane satılacak.
<laughs> Gülşen de emlakçıya bağladı işi.
Ya komisyon falan yok. Ama aynı parayla 500-600 binle Pontesiera'dan yukarı çıkarsan şey alıyorsun, böyle 12-15 odalı yer alıyorsun.
Ay şuraya bakar mısınız ya?
Hani turizmde yapabileceğin.
Kaçtı? 800 binden mi aşağı yok dedin? 600 binden.
Burada mı?
Ha.
Burada 600 bin aşağı zor.
Arkadaşlar burada 600 binden aşağı ev bulmak zormuş söyleyeyim.
Küçük bir evden bahsediyorum.
Haberiniz olsun.
Şey diyorlar zaten, Chianti burası.
Vay. Aa, Chianti şair ne güzel laf. Ay üzümler olmuş. Yakında bağ var arkadaşlar. Bu evi satın almak için ne yapıyoruz Gülşen Hanım? <laughs>
Videomuzu bahçesine işlettiriyoruz.
Vay, evet biz elitiz. Biz işemiyoruz.
Altlara baksana.
<laughs> Zeno'yu bütün kötü emellerimizle alet edip Zeno'cum sen buraya işeyeceksin. Bu evde sizin olacak. Tamam mı canım?
Tamam mı? Anlaştık mı?
Çekmeyeceğim merak etme. <laughs> Şu tutuyor yazık. <laughs> Kıyamam ben sana ya. <laughs> Bursa'dan sevgili Nihan Hanım dedi ki bir yerin sahibi olmak istiyorsanız işeyin, biz de al sana dağın tepesinde 900 metredeyiz bu arada. Alacağız, işeyeceğiz. Bizim olursa gelirsiniz. Yani diyeceğim o ki sevgili dostlarım, harika bir 10 gün geçirdim. Kedi baktım ama kendime de baktım. Böyle yemek yaptım bol bol. Oturdum, kitap okudum. Sadece oturdum. <laughs> İlla ki bir şey yapmanıza gerek yok. Çok güzeldi. Nasıl geçti bilmiyorum. Vallahi ayın 11 oldu yani. Bir ayın birinde gelmiştim. Hoş birkaç defa şehre gittim, o ayrı bir konu. Ama insan burada hiç sıkılmıyor yani. Tek başımaydım, yine de hiç sıkılmadım. Galiba ben tek başıma sıkılmıyorum. <laughs> Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Çok azıcık bir Chianti videosu çekmek istedim. Daha sonra başka köylerinde çekmeye çalışacağım Chianti'nin. Greve'nin Casole bölgesi bu kadardı. Sevgilerimle bir başka videoda görüşürüz.